Herkese selam, ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benden istenen uygun fiyatlı ürünlerle bir makyaj videosu çektik. Yüzümdeki bu makyajı uygun fiyatlı ürünlerle yaptık. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip edip desteklerseniz çok çok mutlu olurum. Lafı uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle uygun fiyatlı bir bazla başlayalım. İndirim dönemlerinde nispeten uygun fiyatlı diyebiliriz artık. Benim uygun fiyatlı bazlarda en çok sevdiğim bu Kiko'nun Hydra Pro Glow bazı. Şöyle ten rengi gibi bir rengi var ama yüzünüze renk vermiyor. Işıltılı bazların arasında uygun fiyatlı diyebileceğim bence en güzel baz budur. Ben bunu Kiko'daki satış danışmanının önerisiyle almıştım. Gerçekten çok memnun kaldım. Size de bir tık yaklaştırayım. Bölgesel olarak Revolution Pro'nun bu Blur Stick'i var. Onu uygulamak istiyorum. Gözeneklerimizi bir nebze olsun görünürlüğünü azaltmak istiyorum. Gözeneklerimin olduğu yere bunu uyguluyorum. Böyle hafiften blurluyor. Hani böyle Benefit'in Professional bazı var ya. Birazcık böyle e, sürdüğünüzde o hissiyatı alıyorsunuz. Gayet güzel gözenek blurlama etkisini ben çok beğeniyorum. Daha fazla bu cildimle konuşmak istemediğim için hemen bir fondöten sürmek istiyorum. Maybelline'in Super Stay serisinden Lumimatte fondöteni. Gerçekten güzel bir matlığı var. Böyle biraz saten bitişli. Bunu da zaten bir fondötene benzetiyorlar. Armani'nin fondötenine benzetiyorlar. Buçuk pompa alıyorum şöyle elime. Bunu süngerle uygulayacağım. Birazcık elimin üstünde yediriyorum. Şu şekilde tampon tampon uyguluyorum. Göz altında çok böyle kalın bir ürün kullanmayacağım için göz altlarımdan da geçiyorum fondöteni. Ben bu tarz ürünleri böyle süngerlerle uygulamayı çok seviyorum. Bendeki rengi bu arada yüz on sekiz. Böyle fondötenin nasıl bir bitişi var derseniz asla parlak değil. Bazdan dolayı birazcık parlak gözüküyor. Böyle mat da değil, daha saten bir bitişi var. Benim uygun fiyatlı fondötenler arasında en çok beğendiğim formül bu Maybelline'in Super Stay'leri. Bence hem kapatıcılığı güzel, hem ciltte bıraktığı etki ne mat ne parlak. E, çoğu kişinin zevkine hitap edeceğini düşünüyorum. Gözaltı kapatıcısı olarak Maybelline'in bu Instant Eraser'larını kullanacağım. Ben önce pembe rengiyle şöyle bir göz altlarımı eşitleyeyim. Bazen de bu pembe rengi tek başına kullanıyorum. Eğer ten renginiz benim gibi ise bunu seversiniz. Bunu süngerle uygulamayayım. Şöyle göz altlarıma çok güzel bir aydınlık veriyor. Derseniz ki bu pembe renk beni rahatsız ediyor ki bence çok güzel bir efekt veriyor. E, sıfır bir numarası var bende yine. Bu daha göz altlarıma uygun. Üstüne de şöyle sıfır bir numarasıyla geçiyorum. Ürün bir kere zaten çok ince yapıda. Ben çok beğeniyorum. Cildimizi şöyle güzelce bir kapattık. Kaşlarımı sabitlemek istiyorum. Revlon'un bu Color Stay serisinin Brow Mousse ürünü var. Ama e, uygun fiyatlı olarak. Ama bu artık tabii Türkiye'de satılmadığı için çok da göstermemin bir anlamı yok sanırım. Revlon gitmeseydi çok güzel ürünleri vardı. Yüzüm gözümde ruh gibi. Hemen bir Renklendirelim. Göz makyajına geldiğimizde ise benim en sevdiğim palet N Y X'in paletleri. Bu Vintage Jean Baby bence çok güzel. Mavili falan diye böyle bir almak istememiştim ama içerisindeki ışıltılı ve böyle mat renklerde çok güzel tonlar var. Beyaz far da almak istediğim için bunu almıştım. Ama sonra çok kullanışlı bir palet olduğunu fark ettim. Gerçekten çok güzel. Şimdi gözlerimin altına düşmesin diye ben yine bant kullanacağım. Çok pratik oluyor bence bu bantlar. Kaşlarımı da almam lazım ama birazcık şeklini oturtmak istediğim için birazcık böyle e, bırakıyorum. Öyle bir süreçteyim yani. Şimdi bir kere bir geçiş rengiyle şu düşük göz kapaklarımı bir geri plana atayım. Şu rengi alıyorum. Bunu tüm göz kapağıma geçeceğim. Aynı farı alt kirpik dibime uyguluyorum. Aynı kahveyle gidiyorum. Dış köşeleri birazcık geri plana atmaya çabalıyorum. Ama bu bant asla durmuyor. Daha küçük bir karıştırma fırçasıyla daha böyle koyu bir kahveden alacağım. Şu iki kahveye fırçamı batırıyorum. Fazlasını alıyorum. Ay bunda da şey yok, ayna yok. Daha böyle küçük bir şekilde köşelere uyguluyorum. Dış köşeleri koyulaştırıyorum. Böyle boş bir fırçayla da arada böyle karıştırmak iyi oluyor. Şöyle bununla daha çok bırakıyorum. Şunlarla da dağıtıyorum. Bu arada fırçalarımı da uygun fiyatlı seçmeye özen gösterdim. Şu ana kadar kullandıklarımın hepsi Nascita. Kirpik diplerimi belirginleştireceğim. Onun için de yine şu koyu kahveyi alıyorum. Ama yarısından itibaren. Aynı kahveyle yine yarım kirpik diplerime de geçiyorum. Gri kahve var. Onu alıyorum. Böyle gözümün ortasına bırakıyorum. Karıştırıyorum. Daha sonra son zamanlarda, bunu ilk defa sizinle deneyeceğim. Ama son zamanlarda bir şey görüyorum. Bu makyaja da olur mu bilemedim ama olmazsa toparlarız. Şu beyaz farı alıyorlar. Şöyle makyaja çok farklı bir hava verdiğini gözlemledim. Değişik bir şey. Aa, bir şey diyeceğim. Çok değişik bir havası oldu o beyaz farla. Şunları bir alalım. Ben gene doğru açıyla yerleştirememişim. Bantın keskinliğini alacağım. Ben bu beyaz far olayını sevdim biliyor musunuz? Şöyle kahve bir kalem alıyorum. Yine Maybelline'in Lasting Drama. Kirpik diplerime geçiyorum. Daha sonra şu açılı fırçamla kirpik dibimi belirginleştireceğim. Kirpik dibini kalem çok seviyorum. Bence benim gözüme göre fena olmadı ya. O beyazlığı biraz da şöyle alt köşelere taşımak istedim. Çünkü orası boş geldi. Göz altlarımı bir kere daha şöyle bir temizliyorum. Kaş altlarımı bir pudrayla temizlemek istiyorum. Yves Rocher'in toz pudrası. Kameramın şarjı bitti. Nerede kaldığımı hatırlamıyorum. <laughs> Bakamadım da devamına. Yves Rocher'in pudrasını aldım. Sabitlemek istediğim yerlere şöyle parlama yapacağından emin olduğum yerleri sabitliyorum. Şöyle pudrayı da göstereyim. Kendi içerisinde bir pufla geliyor. Sadece biraz kokusu var. Gün boyu güzel sabitliyor. Gerçekten koku hassasiyeti olmayanlar için uygun fiyatlı en güzel sabitleyen pudra budur benim için. Mikrofonum da kapanmış o arada. Neyse açtım. Gelelim maskaraya.
Maybelline'in bu Colossal Bubble maskarasını ben çok seviyorum. Ama uygun fiyatlı bir kirpik kıvırıcı denedim ama hiçbirini beğenmedim. Bu adımı görmezden gelelim. Bence bu kirpik kıvırıcı olayı çok güzel bir şey. Dış köşelere çekerek uyguluyorum. Bunu da bu şekilde değil de şu şekilde uygulamaya çalışıyorum. Altlara da çok böyle yarım uyguluyorum. Bence fena olmadı. Of, çok güzel kokuyor bunlar. N Y X'in bu Buttermelt bronzerları. O kadar güzel kokuyor ki. Şimdi bunu, bunların pigmenti o kadar fazla ki. O yüzden seveni de var, sevmeyeni de var. Bana bronzer çok fazla yakıştırmayanlar ya da ne bileyim fazla kullandığımı düşünenler olmuş. Ben bronzer'ı bazen allık gibi de uyguladığım için oluyor olabilir. Bendeki rengi sıfır üç Deserve Butter. Ama bunu biraz dağıtacağım. Ben birazcık da böyle belli olsun diye kamerada e, çok uyguluyorum. Çünkü diğer türlü de bazen yazıyorsunuz, diyorsunuz ki ya hiç belli olmadı, hiç gözükmedi falan diyorsunuz. Bazıları da yazın aldığım renkler. O yüzden de tabii koyu geldiği için olabilir tabii ki. Ben de dikkat etmeye çalışıyorum. Şöyle W şeklinde de uygulayabilirsiniz. Bunu ben yazın çok yapıyorum. Daha böyle bütünlük olması açısından. Ama bunların yapıları, dokuları çok güzel ama pigmentleri çok fazla. Çok dikkatli kullanmak lazım. Daha sonra allık olarak böyle pembiş bir şey uygulamak istedim. Yine N Y X'in Buttermelt Blush'larından sıfır yedi Butter With Me. Çok tatlı bir pembe. Yine bu da böyle çok güzel kokuyor. Karpuz kokusu var bunda. Bronzer'ımı kullandığım fırça. Bakar mısınız? Hemen fazlalığını peçetede alıyorum. Ya da elimin üstünde alacağım. Sonra şöyle yanaklarımın üst kısımlarına uyguluyorum. Ki bu bile nasıl pembe. Rengini de elimin üstünde göstereyim. Aslında şöyle bir pembe yani. Toz yapıda ürünler ama böyle cildinizde sanki böyle kremleşiyor gibi. Çok güzel yapıları. Çok seviyorum. Dediğim gibi tek sıkıntısı biraz dikkatli kullanmak gerekiyor. Çünkü pigmentleri çok fazla. Bu arada bronzer olarak başka bir alternatif daha göstereceğim. Bu Note'un Bronzing Powder'ı. Bendeki rengi on. Bu da çok güzel bir renk. Ee, kesinlikle hatta N Y X'ten birazcık daha uygun fiyatlı. Bu ikisi gerçekten çok güzel. Highlighter olarak böyle e, cayır cayır bir şey arıyorsanız bence Wet n Wild. Bendeki rengi böyle pembe tonlu olan. Şöyle biraz elimde yine fazlalığını alıp eğer böyle cayır cayır bir highlighter istiyorsanız kesinlikle budur yani. Muhteşem. Dudak kalemi olarak da bu Liked'ın karameli çok güzel. Bence çok başarılı. Şöyle çok tatlı bir kahve.
Uyguladığım kalemi biraz dağıtıyorum. Çok doğal bir nude. Kiko'nun bu dudak kalemlerini de çok seviyorum ama daha uygun fiyatlı bir şey göstermek isterdim. Bir de onu devamlı gösterdim artık. Çünkü ruj olarak yine Kiko'dan bir ruj önereceğim. Smart Fusion serisi çok güzel. Tüm renkleriyle çok güzel. Ama şu an benim uygulayacağım renk dört yüz üç. Hafif böyle kahve pembe tonlarda bir makyaj yaptık çünkü. O yüzden bu rengini uygulayacağım. Rujları böyle fırçayla sürerseniz o kadar doğal duruyor ki. Böyle çok daha profesyonel, çok daha doğal duruyor. O yüzden son zamanlarda en sevdiğim şey rujları fırçayla uygulamak oldu. Rujlarınızı böyle bir dudak fırçasıyla uygulayın. Fikrinizi bana yazın yorumlarda. Çok merak ediyorum. Çünkü ben inanılmaz beğeniyorum. Uygun fiyatlı sabitleme spreyim yine N Y X'ten var. Ama şu an sanırım o artık satılmıyor. Bare With Me serisinden. Ciltteki ürünlerin daha böyle homojen durmasını sağlıyor. Hemen şöyle. Mixavier'in de sabitleme spreyi çok güzel diyorlar ama ben henüz denemedim. Benim uygun fiyatlı ürünlerle yaptığım makyajım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize öpüyorum.